Valorant rehberinin yeni bir bölümünde hepinize merhaba arkadaşlar. Bu bölümde son karakterimiz olan Viper'ı inceleyeceğiz. Bu da bir kontrol uzmanı arkadaşlar. Dilerseniz özelliklerine geçelim. Şimdi C'si neymiş? Asit havuzu. Bir kimyasal bomba atıcı. Yere çarptığında parçalanan bir kapsül fırlatmak için ateş et. Oluşturduğu uzun süreli kimyasal alanda kalan düşmanlar hasar alır diyor. Bakın arkadaşlar, böyle dolduruyor ve şuraya attığımız zaman patlıyor ve oradakiler ciddi anlamda yüksek hasar alıp Ee, ne yazık ki ölüyorlar arkadaşlar. Bu düşmanları öldürmek için güzel bir taktik. Q'su ne yapıyor? Zehir bulutu. Bir gaz salgılayıcı kuşan tur boyunca devamlı yerde kalacak salgılayıcıyı fırlatmak için ateş et diyor. Yani tur boyunca yerde kalacak derken arkadaşlar, bakın şu bizim özelliklerimizin üstünde, yeteneklerimizin üstünde buran bir çizelge var ve çizelgenin altında yüz yazıyor değil mi? Bakın şimdi bunu attım arkadaşlar. Bu normalde attığınızda açılmıyor. Fakat Q'ya bastığınızda arkadaşlar bir duman bulutu oluyor. Bakın biraz bekleyelim. Gördünüz mü? Barın altındaki şey düşüyor. altmışa düştü şu anda. Ve arkadaşlar bu e, her şey için farklı. Mesela bakın şu anda bir uyarı verecek, düşük zehir diyor. Bunu tekrar Q'ya basarak zehiri kapatabiliyorsunuz arkadaşlar. E'si ne yapıyormuş? Zehir perdesi diyor. Bir gaz salgılayıcı fırlatıcı kuşan gaz salgılayıcıları uzun bir hat boyunca yerleştirmek için ateş ediyor. Bu da Phoenix'in ateş duvarı gibi arkadaşlar. Şöyle dolduruyor ve arkadaşlar şu şekil ateşliyor. Ve bunu E'ye bastığımız zaman bu daha maliyetli olduğu için, daha yüksek zehir seviyesi istediği için sizden bu daha çabuk zehrinizi tüketecek ve düşük zehir uyarısı almanızı sağlayacak. Bakın peki zehrimiz sıfıra indiğinde ne oluyor diye düşünenler için ben size şöyle şey yapayım. Zehrimiz sıfıra indiğinde otomatik olarak zehirle kullandığınız şeyler kendiliğinden kayboluyor arkadaşlar. X'i ne yapıyor? Viper'ın eli bir kimyasal püskürtücü kuşan Viper'ın etrafında her yöne doğru kimyasal bir bulut oluşturmak için ateş et. Oluşan geniş bulut içinde kalan oyuncuların görünüşünü kısıtlar ve azami canlarını azaltır. Şimdi arkadaşlar X'e bastık değil mi? Şuradan başlatmak istiyoruz. Buraya atıyoruz ve etrafını genişleyen bir baloncuk gibi artıyor. Bakın bunların canları zamanla inecek. Bakın siz bulutun dışına çıktığınız zaman duman bütünlüğü giderek azalıyor. Girdiğiniz zaman duman tekrar yükseliyor arkadaşlar. Bakın şimdi bunların canı neye tamamen ölmüyorlar arkadaşlar. Bunların canı minimum bir oluyor. Yani bakın tek dokunuşta direkt ölüyorlar. Bakın parmağına da sıksanız ölüyor. Kafasına da sıksanız ölüyor. Dışına çıktığınız zaman duman bütünlüğünü bakın şu an sıfıra iniyor ve duman bütünlüğü barı sıfırlandığında duman e, yavaşça yok oluyor arkadaşlar. Viper'ın Viper'dan da bu kadardı arkadaşlar ve son karakterimizi de incelemiş olup Valorant rehberi serimizi bitirdik. Dediğim gibi normal oynanış videoları istiyorsanız lütfen yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Videoyu sevdiyseniz beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Beğendiğiniz için teşekkür ederim.